Gençler, bu hesapta başlamak istemezdim. Pardon. Yani bu hesapta başlamak istemezdim. Gençler, bu ilk videom. Yani ilk videom, evet. İlk videomda size yopmail göstereceğim. Göstereceğim yani. Göstereceğimi balamayacağım şimdi. Göstereceğim size şey yapmayı. Bu videoya çok fazla like gelirse şu hesabın da yopmailini göstereceğim. Daha bu hesabın yopmailini göstermedim. Ama bu videoda göstermeyeceğim. Nerede? Şurada bir hesap var. Şuralarda. Bu hesap. Eğer adam oyunda değilse bir hesabı göstereceğim. Yopmailini göstermeyeceğim bu videoda. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse bu hesabın da yopmailini size göstereceğim. Gençler, aşırı uçan bir hesap. Çok güzel bir hesap. Çocuk bağlanıyor arada sırada, hatta çok bağlanıyor. Fakat bu problemi yıkmak için bu hesabı Gmail'e bağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda yopmaillerin nasıl alındığını, nasıl işlendiğini göstereceğim. Ya ben niye böyle konuşuyorum? Neyse, şimdi ilk hesaptan başlayalım. Bad Boy. 11.000 kupalarda. 11.400 kupa ve Colette. Ve Colette. Gale, Mr. P, Max Mr. P. B var, BB Max. Frank, mağara adamı Frank. Vay, mağara adamı Frank var. Vay be, Pam var, Jackie var, Carl var, Penny var, Daryl. Yeni aksesuarı bile var Daryl'ın, çıkmış. Yeni çıkmış. Rico, Poco, Primo, Emz, Emz'de öğrenci Emz var. 8 bit, Tick, Bo, Dynamike, Brock, Jesse, Bull, Colt, Top Down. Hemen şöyle bir dükkana geliyorum. Aa, bunlar yeni geldi bildiğiniz gibi. Şöyle, pardon. Yani, hayır. Hayır ya, elini girmek istemiyorum. Neyse şey. İşte bu hesap güzel bir hesap.
Eğer dur bekle, bu hesap değil, pardon. Şu hesabında ben şöyle bir yopmail'ini vereyim. Bad boy yopmail. badboy@yopmail.com. Bu yani. Şöyle bir giriş dedim. Biraz geç açıldı, pardon. Sonra şöyle en alttaydık. Sonra şunu göstereceğim ama bu çok da iyi bir hesap değil yani, çok da iyi bir hesap değil gençler. Yani Mr. P var. Onun dışında bir şey var mı? Gençler yok. Onun dışında, Mr. P'nin dışında bir karakter yok. Süper Ender'leri bile full değil. Yani şöyle Rico, Carl ve Jackie çıkmamış. Bu hesabı kimse girmiyor gençler. Ben olsam ben de girmezdim ama şu an size tanıtmak için girmem gerek. Hesabı size tanıtmam için girmem gerek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane O. Ay pardon, 10 tane 0. 10 tane 0 @yopmail.com. Çok güzel. <laughs> Dur lan. Ha, şimdi göstereceğim hesap çok güzel. Leon'lu bir hesap, Dolunay 11.000 kupa mıydı neydi? Oğlum bakın. Herkes böyle yazıyor. Yok Amber var, yok şu var, yok bu var, yok Zart var, yok Zurt var. Abi maçta maçtaymış. Ben geliyorum. Dur. Geliyorum. Gençler hemen gösteriyorum hesabı. Şöyle bir Leon. Tara. Bir Pam. Abi bağlanma artık. Ya yeter ya. Yeter ama ya. Vallahi yeter ya. Böyle çekilişler olacak. Yok mail hesap ya da Gmail hesap vereceğim. Oo, klasik. Güzel. Ben valla virüs 8 bitten daha çok klasik 8 biti seviyorum. O yüzden çok şey yani çok oynadığım bir kostümdür. Ay yok mail vermeyi unuttum ya. Hep yaptım hata bunu. Abi dur bir saniye lan, bir saniye. Bir saniye abiciğim, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bu galiba Hamza Pro'ydu. Evet. hamzapro@yopmail.com. Bak geçtim. Şöyle güzel bir hesap arıyorum. Şu hesap aşırı iyiydi.
Bu hesap güzeldi. Gale. Sen şekerci çık. Şeker. Ama yok, şekerci çıkmaz. Abi neden geliyorsun şekerci Sandy'yi gösterecektim. Gençler şekerci mi bilmiyorum ama bir Sandy var yani. Yok uykucuymuş ya. Düşün ya, mağara adamı Frank'i tanıttım. Daha neyli tanıtayım? Yok mu hesapta mağara adamı Frank buldum. Daha ne göstereyim? Şunu göstermeyeceğim, hiçbir şey yok hesapta. Şu muydu lan o hesap? Bir tane hesabım var mük. Ya bu değil. Bunu da göstereyim. First şapkalı ben Mortis, Nani, Bibi, Frank, Jackie. Jackie'nin aksesuarı var. Ne oldu? Oha attı ya. Abi ciddi misin? Hesap mı banlandı? Hesap mı kilitlendi şu an? Bir kere olmuştu çünkü hesap kilitlenmişti. Böyle atmıştı. Abi Allah aşkına bir daha olmasın şöyle şeyler ya. Bir yeter. Hadi bir kostüm çık ama ya. Shelly'nin de bu arada aksesuarları tam. Hemen şunu da yapmayı göstereyim. Bu şeydi galiba. Evet, bir kan et yok mail. Giriş diyorum ve geliyor. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hem Surge'lü hem de Crow'lu bir hesap. Surge'ü ben sevmiyorum. Çok kötü bir karakter kardeşim. Maaşta mısın? Aa, Mortis. Mortis çıkarmış. Yok lan, var mıymış Mortis? Aksesuarı var çünkü. Şey mi lan bu? Dostluk maçı mı bu? Dostluk maçı galiba bu. Galiba şu an dostluk maçında. Şöyle yapalım. Abicim alın şunu da bitsin maç ya. Ben gidiyorum abi, bak ben gidiyorum.
Bu arada bir gameplay izletiyorum, özür dilerim. Ama demin oynadım da şimdi oynayacak şeyim yok ya. Oynamak istemiyorum. Bari bir gameplay yapsam dersiniz, hatta videonun sonunda ilk videoya özel bir çekiliş yapacağım. Abi yeter ya. Yeter ama ya. Benimle git. Search benimle git. Crow. Mortis. Ringara Bloom. Hyper. Bu hesapta şey vardı, kostüm vardı. Yani ben öyle hatırlıyorum. Çıkmazsa kusura bakmayın. Ama güzel bir kostüm vardı diye hatırlıyorum. Shelly de miydi? Dur lan, Brock'ta var. Bir an Brock sahilde geldi gözüme de. Aksesuar. Aksesuar. Aksesuarım bile yok. Deli miyiz? Bu da serder@yopmail.com Serdar. Gençler, şu hesabı çekilişe koyacağım. Nerede o? Gençler, kötü bir hesap. Çok berbat bir hesap. Ama yine ilk videonun değerini şey hesap etmez mi? Hatta bir Frank gameplay mi? Bir ana hesabıma geçeyim ben bir. Ana hesabıma geçeyim. Ana hesabıma gittim, bir Ems kasayım. Emza buradayım. Başkan oğlum, niye bu sende lan? Ben sendeyi sevmiyorum. Emz nerede burada? İşte. Şöyle göstereyim. Bu hesapta bir gizemli. Ya bu hesabı çekilişe asla vermem. Lan yeter! Yeter ya! Kafamı... Bu arada bir sonraki videolarda facecam istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü facecam'le videolar da gelebilir eğer isterseniz tabi. Çünkü Mobizen uygulamasından facecam açılabiliyor.
Ve Nono Live'da da yayınları açacağım. Abi hadi ya, bir maç atayım dedik ya. Abi yukarıda hayır. Abi direkt inine gidersen Pam'i biliyorum ama ben. Bak ben Pam'i biliyorum. Oradan da Cin geliyor, ben bittim abi. Aa sen de mi geldin? Tomar 753 yardım et. Diyecekken. Kulik lan kulik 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 kulik. Eğer bu videoya 10 like, bak ilk videoda da 10 like istiyorum. Ne kadar iyi bir insanım. İlk videoda 10 like istiyorum. Eğer bu video 10 like gelirse nasıl yopmail alındığını da göstereceğim. Lan demin siz bana artistik yapıyordunuz. Şimdi ben yapıyorum. Yopmail nasıl alındığını göstereceğim eğer bu videoya 10 like gelirse. Ve dediğim gibi normalde insanlar şöyle yapıyor. Colette'li yopmail göstereceğim. Colette'li yopmail göstereceğim yazıyorlar. Başla. Fakat gösterdikleri hesapta sadece Jason. Bu arada bu hesapta ya şu mağara adamı <coughs> Frank'le bir el atacağım ya. Colette'le de bir el atacağım. Max bir savaşçıyla da power play kasarsınız bunda. Mesela bu hesabı arkadaşınıza verirsiniz. Siz yan hesabınızdan gidersiniz. Güzel bir power play kasarsınız mesela Bibi ile falan. Bibi'si Max'tı çünkü yıldız gücü aksesuarı falan da var Bibi'nin. Bibi'nin aksesuarı ne ya, ben bilmiyorum. Unutmuşumdur. Gerçi ana hesabında. Spike canım git buradan. Gel gel Spike team team. Spike team. Spike team. Spike team. Spike team. Team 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 team. Team team Spike team team team. Spike team. Öl. Geber pislik.
Pislik. Yok pislik et yapma. Bu arada bu hesabı kaçırmayın derim gençler size. Yani bu videoyu kaç tane insan istiyorsa hepsi bu hesabı girer ama eğer o kadar çok kişi girerse ve bu hesabın sahibi de şu an bu hesaba girebiliyor. Eğer o da girerse maalesef hesap kilitlenebilir ve kimse giremeyebilir hesaba. Kilitlenmemesi için hani şu Bibi ile de bir power play atarsınız mesela. Bibi'nin ikinci yıldız gücü yokmuş. Bibi 4 saniye boyunca saniyede ha maç başında tamam. Okey. Güzelmiş. Yok lan power play değil pardon. Şöyle. Şöyle bir de koy. Bu arada şeyi kaç kupa? Frank 503. Bunların hepsini 550'de yaparsınız. Ben şimdi Colette'i 500 yapacağım. 550'de yaparım da videodan sonra yaparım büyük ihtimal. Çünkü videoda yapmak biraz sıkıntı oluyor. Çok zaman harcıyorum. Bir de yenildiğim zaman küfür falan ediyorum, hakaret ediyorum. Küçük arkadaşlarımız izliyor. Şey olabilir, kötü örnek olabilir yani. Lan gel gel öldürmeyeceğim, öpeceğim, öpeceğim, öpeceğim. Seni öpmeyeceğim abi. Gel öpebilirim ama şu an. Çünkü sen Daryl oynamayı bilmiyorsun salak. Salak gitti öldü Penny'e ya. Penny, Penny, Penny. Penny ben malım. Ama git. Ya ne kadar kötü bir oyuncuyum ya. Kendin mesela gençler burada da en güzel kostüm vardı şu. Ha şey. Bu kostüm bir daha gelmeyecek. Bir daha böyle bir kostüm alma şansınız yok. Bu şansınızı o yüzden çok iyi değerlendirmeniz lazım. Bu hesabı kaçırmayın. Tekrar göstereyim. Bad Boy et yopmail. Badboy@yopmail.com. Hatta şöyle bunu adımızı şu anda işte tamam.
Bu hesaba bu arada girip de böyle ismini saçma sapan bir şeylere de değiştirmeyin. Taş çekip falan yapmayın. Tamam. Gençler, sonraki videoda facecam istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ve eğer sonraki video bu şeylerin nasıl alındığı ile ilgili olmasını istiyorsanız yorumlara yazıp like atmayı unutmayın. Bye.